Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır, saatler geçmiyor. Bu rüzgar artık esmiyor, bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor. Bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum. Verdiğim sözleri birer birer unutmuşum. Üzgünüm sevgilim, düşlerimle savrulmuşum. Bu da bu karları nasıl taşır anlamadım. Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım. Sevmeyi denedim, afalladım afalladım, denedim olmadı. Hiç kimseye inanmadım. Esmiyor bana senden kalan hatıralar da yetmiyor.
Kızımdan kalan bunlar. Dershaneden sonraki hali.
Ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor. Bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor.
Ben kızımın dönmesini istiyorum. Güzel kızım gel ne olur. Ne olur gel. Ne olursa olsun gel. Ben kızımın bulunmasını istiyorum. Kızımdan kalan çantası, cüzdanı. Kızımdan kalan çanta son hali. İçinde kulaklığı, eşyaları içinde. Ben kızımın bulunmasını istiyorum. Çok üzgünüm. Bulunmasını istiyorum. Sabah çıktı, dershaneye gitti. Dershane çıkışı saat 4.30'dan sonra kayıp. Bir daha da haber alamadık. Sürekli aradık. Telefon açık, internet açık ve kendisine ulaşamadık. En sonunda çantasını bulduk, bulmuşlar. Arayınca ulaştılar bize. Pembe kayalıkların orada, çanta boş şeyde orada duruyormuş tek başına. Telefon içini bulmuşlar. Oradan bize ulaştılar. Şu anda şüphelendiğimiz pek bir şey yok. Yani kimin ne yaptığını kimseye bir şey diyemiyorum yani. Hayır, hiçbir öyle bir şey olmamıştı. İlk defa oldu. Açelacığım, lütfen gel. Seni seviyoruz. Ne olursa olsun. Kabulümsün. Ne olursun gel. Özledik seni. Yalvarıyorum sana gel.
Bize bir bilgi doğru dürüst alamadık. Biz kendi çabamızla bizi <clears throat> Kandıra muhtarı telefon etti böyle böyle diye. Gittik oraya. <clears throat> Jandarmaya şey yaptık. Jandarmadan çantayı aldık. Onlar baktılar, şey yaptılar. Arıyorlar. Ama biz kızımızın bulunmasını istiyoruz. Ne olursa olsun yani. Bir an önce bulunmasını istiyoruz. Kızımız nasıl bir şey, şen, şafak, Özgüvenli iyi bir kızdı yani bizim gözümüzde. Hayatından şey, 3 gün geçti abi. 3 gün. Bir an önce bulunmasını istiyoruz yani. Çanta kaldı, kitapları kaldı, işte telefonu. Hani üstünde bir şey olsa illa ki çabuk bulunacaktı bu. Telefonu falan üstünde olsa şimdiye kadar çıkardı bu. Hiçbir şey yok üstünde. Aç mıdır, susuz mudur? Ben işteydim. Eşim de işe giderken onları kaldırıyorlar diye böyle böyle. Herkes bir okula gidiyor, bir dershaneye gidiyor. İkisi de okuyordu yani. Hani herhangi bir şüphe, endişe hiçbir şey yoktu. Kızım ne olursa olsun sen geri dön, gerisiyle karışma. Ben senin arkandayım kızım. Ne olursa olsun, ne böyle şey, yeter ki sağlam ol yani. Yeter ki ulaş yani bize.